Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TPS sokak futbolu oynayacağız. Şimdi ben maviyi niye görmüyorum? Neyse tamam. Kırmızıya girelim. Top ne? Ha. Top. O. Ha, bu a. Topa vurdu. Sonra da ben vurdum, uçtu top. Uf, top niye uçuyorsa. Ya. Kaleye vurun işte ya. Evet, bu çok vurulmuyormuş. Girer girmez. O vurdu adam. Şu an birisine yolladı da kime? <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunun amacı herkes biliyordur. Ben bir tek şu alttaki özellikleri. Şimdi H ile alev çıkarırsınız. Yani örnek göstereyim bir tane. Böyle yapıp o adamı öldürüyorsunuz. Sonra uf, çok fena şey yaptım. Sonra şuradaki G ile adamla da diken topu gönderiyorsunuz. Eğer ise de top derken duvar kırıyor. Şöyle. Sonra T ise anlatmam gerek yok. Şöyle attığımda bekliyorum orada. Ne? Top yön değiştirdi sanki. Ay ben kaleci olayım. Kalecilikte iyiyimdir. Şimdi göreceğiz nasıl iyiyim. Ay. Lan ben niye kaleden çıkıyorum? Hocam elimden çekelir misin? Topu göremiyorum, topu. Topu göremiyorum ki topu kurtarayım. Allah Allah Allah. Heh, iyi. İyi bari. Nereden nereye atıyorum lan o şeyi? Şuna düzgünce vurun artık ya, ben geliyorum. Allah Allah, bir halledemediniz. Ay abi alsana topu, alsana topu. Sana atıyorum, almıyorsun topu. Gözünü seveyim al. Şu topu al. Al. <laughs> Topu. Ya bak. Vur işte gitsin. Hala ne uğraşıyor? Ne? Ya ama öyle şey yaparsak tabii gider top ya. Elimizden. Al işte bu da gidiyor. Ne kendimi öldürdüm ya. Bu diken şeyiyle. Nasıl kendimi öldürdüm? Hiç anlamadım. Ama. Hep ha o mavidenmiş ya. Teke iyi de 3'e tek kaldım. 3'e tek kaldım ki böyle olmaz. Ya hocam 3'e tek kaldım. Lütfen sen de gel. Gel. Gel vur ya. Allah Allah. Vur. Hah ya senin birisi geldi. Artık gelmesi lazımdı. Ya çok paslaşıyorlar ha. İyi hem de. Korktum. Korktum ya. O nasıl bir sekme şeyden. Birbirlerine çok pas atıyorlar. Bizimkiler hiç topu alamıyor ki atsınlar. Ya çok iyi, çok iyi. Top bana geldi. Ya. Ya vuruyor. Vuruyor. İşe yaramıyor. İşe. Bir şey yaramıyor ki. Ha şimdi yaradı. Bak atıyor mu şeyi? Atıyor. Vuruyor. Vuruyor. Ama o aşağıdaki şey doluyor. Ama bir tek şey olmuyor. Gitmiyor. Vuruyor gitmiyor. Orası var. Alevli alevli geliyor adam. Sen nereye geliyorsun alevli alevli? Top nerede? Ya bak. Ya sen. Bir de önüme duvar koyuyor ya. Anam yanlış tuş. Y'ye basacaktım. Ha, koş koş koş. Bunlar çok paslaşıyor abi. Gol atacağını. Gol atacağını paslaşıyorlar. Bak.
Tabii kaybederim. Az önce ben 1'e 3 oynuyordum. Şimdi ne? Ah, 3'e 3. Tabii bunu saymayak da. Don't this down. Bunu saymayak. Bunu saymayalım. Ah. Şimdi şey yapayım. Başla. Topa bakayım. Tabii ben arkama baktım, gittiğini zannettim. Oo, iyi. Ben maviden olsaydım keşke. Ama mavi de dolu ya da engelli diyor hocam. Hadi C'de. Ya. Kaleci olacağım, kaleci. Kaleci oluyorum. Sen nereye gidiyorsun? Ya şuna bak. Ah. Sen orada ne yapıyorsun ki? Bak. Allah Allah. Bir de gol atıyor oradan. Sen oradan nasıl gol atıyorsun? Yapma yapma. <laughs> Gol atıyor gol. Bak. Ay top nerede? Bir dakika. Topu şey yapamadım. <coughs> Çok şey oldum. Lan top nerede? Top yok oluyor ki. Göremiyorum o zaman da. Hı, tamam. Bu. Heh, çok iyi, çok iyi. Topu iyi götürdüm. Abi oyunun altına niye böyle özellikler koydunuz? Ha niye böyle özellikler koydunuz? Allah Allah, sinir. Ya oradan da gol atamazsın. Aa, yuh ama. Ben peşinden koşmayayım da kesin atacak çünkü. Of. Tamam iyi. Atamadı Allah'tan. O tıkladığımızda şöyle bir hareket yap. <laughs> O yüzden ben şey yapayım. V V V. Tamam. O gol.
Kapat. Dur ya, oyunun sesini bir şey yapayım. Evet. Evet. Şimdi geldik maviyi yenmeye artık. Ha, bu da ama geldi. Ama ye. Ya bu ne ya? Ya ama böyle hile olmaz ki. Dibime geliyor adam. Ne? Karşımda kimse yoktu. Aa, ya. Seni öldüreyim bari. Ya hocam biz takım değil miyiz? Sen niye karışıyorsun bana? Al şu topu at. Pas pas. E. <laughs> Yok. Bazı oylarda E ile pas yazıyordu da üstümüze. Aha ama böyle bir adam olmaz ki ya. Ana şeyime geleyim ben. Ana kaleme. Ana kale. Yani ana kalemde durayım. Benim ana yerim kale. Yani sürekli kaleye seçerim ben. <laughs> Sonra çok gol gidiyor. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum sana. Ya Z'yi yapana kadar ben. Aha. Z'ye basmaya çalıştım orada. Z'ye basana kadar adam geldi vurdu ya. Bu ne hocam? Ya kazansınlar bırak kanka ya. Kazansınlar. Kazansınlar aynen. Ya kim yaptı onu? Ha hep. Allah'tan bizden birisi yapmadı ha. Çok senin ya sen yapamam. Bir dakika, top nerede? Hı, çok iyi. Ya vuruyorum onu, değmiyor, değmiyor işte. Sıkıntı oldu. Adam iyi oynuyor da hiç paslaşmıyor. Yoksa iyi oynuyor. Bir şey demiyorum yani oynamasına.
Abi tek kaldı. Hadi siz de şuna bir gol atın. Tek kaldı adam tekliyken ne yapıyor? Şuna bir gol atın ya. Heh. Al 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 pas. He. Ya ben de vuramıyorum ki topa, bu ne? Allah Allah. Ha. Al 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 al. Vur işte ona. Vur. Vur. Allah Allah. Vur. Dur. Ha. Ya. Ha şu maviden yapmıştım. Allah bizden yapsaydı şu kısa. Abi şu topu bari şey yapalım, uzaklaştıralım diyeceğim. 1 metreden mi kalıyor? Ha, 7 metre sanki. Sanki çok iyi oynamış gibi. Ha, kaybettik. Kaybettik. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve bu yani TPS sokak futbolunun devamını gelmesini isterseniz like ve abone atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. Yine gol olacak tabii ki de. Hadi bay bay.